Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Evet, şerhu er-risaletil adudiyye. Bizim medresede ismi neydi meşhur? Risaletül Vad'iyye diyorlar. Risaletül Vada'. El-Hatime. Şimdi mukaddimeyi bitirdik. Taksim, asıl meseleye girdik. Dörde böldük. Birisi muhal idi, geri kalan üçleri söyledi. Vada' has, mevdu lehu has. Vada' am, mevdu lehu am. Vada' am, mevdu lehu has. Vada' has, mevdu lehu am olmaz, muhaldır. Bunlar hepsi vad'i şahsidir. Bir de bu dörtler aynen bir vada' daha var, bu kitapta geçmiyor. Vad'i nev'i de dörde bölünür. Keşke onu da yazsaydı. İmkanım olsa yazarım. Asas 8 tanedir. El-Hatime teştemilu, bizim bu hatime ala tenbihat. Bazı şeyleri sizi tembih eder. Tembih, okuyana dikkatli hifz et, geleceğe dikkatli ol. Kafayı çalıştır, saksıyı çalıştır. Teştemilu dedi. Ez-zahir en yekule ve teştemilu. Vav demek daha doğru. Yani el hatimetu mübteda, teştemilu haber mi? Ve teştemilu dese haber olmaz. Bil atfi. Niçin vav getirmek daha doğru? Biz Semerkandi'ye soracağız. Litekune bizim hatime olsun mübteda. Mahzuful haber. Aynı bizim taksim gibi, mukaddime gibi. Size taksim ve mukaddimeyi söyledim ya, aynen öyle. Ey hâzihilleti neskuruha ev bil aks. Ya hâzihilleti neskuruha haberdir el hatimeye, ya mübtedadır el hatime haberdir ve teştemilu ayrıdır. Vav getirmesen millet teştemilu haber eder. Niçin zahir dedi? O tekilere uysun. Dedi ve yuhtemelu en yekune teştemilu vavsuz halen minel mübtedei. Sibevi'ye göredir. Doğru. Çünkü cumhura göre özellikle Basriyun zilhal ya fail ya mef'ul olur. Dar düşünüyorlar. Sibeveyhi geniş düşünüyor halda.
Dedi ben teştemilu getiririm. Mübtedaya ki hatimedir, ona hal yaparım. Cümle marifeden sonra gel ne olur? Hal olur. Ev min damirihi. Mübtedaya giden damir var ya. Hangi mübtedaya gider? Hazihilleti neskuruha, o haya hal yapacağım. Haberi takdir ediyorsun. Neskuruha, o hale kevniha teştemilu. Fela yahtacu ilel vav. O zaman vava ihtiyacı yine kalmaz. Ma'a bekâ'in nizami. Nizam ne demek? Mukaddime ile taksim aynen birbirine uyuyor. Yani vav gelse nizam kat'idir. Ve teştemilu. Uyuyor, öyle değil, intizam var. Evet, ala tenbihatin, bazı tembihler var. Birbirine tembih derler ya. Yuhtemelu en yurade biha el elfaz. Eyl hatimetu teştemilu ala kullin minha. Niçin bunu söylüyor şarih Semerkandi? İçtimalu şey'i ala nefsihi lazım gelmesin. Hatime elfazdır. Tembihat da elfazdır. Biz cevap veririz. Burada bir işareti berbeşare. Hatime elfazı mücmeledir. Tembihat elfazı mufassaledir. İçtimalu şey'i ala nefsihi lazım gelmez. El hatime teştemil ala tembihat. Bu da elfaz, bu da elfaz. Ama el hatime elfazı mücmele, tembihat elfazı mufassale, ayrı ayrı söyler ya. 9 tane tembihat var. O zaman birisi mücmel, birisi mufassal alırsan aynı olur mu? Aynı olmaz. Semerkandi derin düşünür. Yuhtemelen yurad bil elfaz hatime teştemilu ala kulli minha. Kulli minha dediği anda mufassal. Demek hatime mücmel, kulli minha tembihatlarda mufassal. İçtimalu şey'i ala nefsihi lazım gelmez.
Ve yuhtemelu en yurade biha, bu bizim tembih el maani, biraz da elfaz aldı. Hatime lafzdır, tembihat maanidir. İştimalu şeyl ala nefsi lazım gelmez. İştimalu dalli alel medlul lazım gelir. Dal hatimedir. Medlul tembihattır. Fetekunul elfazu müştemileten aleyha, aleyha yani alel maani. İştimal zarfi alel mazruf. Çünkü zarf, elfaz zarftır. Mazruf, zarfı açın mana çıkar. Kalıp. Lafz kalıptır. Kalıbı zarfı açarsanız mazruf çıkar ki maanidir. Dal ile medlul, zarf ile mazruf. Fela yelzemu iştimalu şey'i ala nefsihi. Bence güzel gidiyor. وَلَمَّا كَانَ ف۪يهَا مِنَ الْأَحْكَامِ عُلِمَ مِمَّا تَقَدَّمَ. Bak dikkat edin bu hatimede. لَمَا كَانَ ف۪يهَا hatimede. Minel ahkami bazı hükümler min diyor ya. Şimdi bu 9 taneye tenbihat dedi. Bu tenbihat burada bedehiyyi, evveliyyi, vadıh. 2 kere 2 4 edercesine demek değildir. Çok ince noktalar söyler. Birisi itiraz eder. وَلَمَّا cevabun an sualin mukadder. Sen 9 tane tembih getiriyorsun. Hiçbirisi açık değil. Zorla anlıyoruz. Buna da tembih demişsin. Tembihat-ı evveli 2 kere 2 4 eder. Açık olan noktalar, bedehi noktalar. Seninki zor. Bizde tembihat demek bedehiyyi, evveli değil. Hatta itirazın yerine gelsin. Senin itirazın yerinde değil. Bizim söylediğimiz bazı ahkamlar anlaşılmıştı taksimde. Ölime mimma tekaddeme neydi tekaddeme? Taksimde söylenmiş. Burada bir daha tekrarlanır. O ma tekaddemeye tembih eder. Etlakal musannif tembihat aleyha. Aleyha. Aleyha daha doğrudur. Aleyhi deme. Alel fazı dal alel maani var ya.
Onun için tembih denilmiştir. Yarın inşallah bir el evvele tembihul evvel tane tane size söyler. Az, öz, pişire pişire yiyin. İlim böyle aynı ekmekten daha iyi hazım edersen, yemek yemeyi iyi hazım edersen hastalanmazsın. İlmi hazmede ede, nükteleri bile bile alimin rahle-i tedrisatında senin ilmin sana da faydalı, topluma da faydalı. Ama pişire pişire yemeyesen ilahiyetçiler gibi. Bazı okuyup da din imandan anlamayan çevreler gibi. Sana da zarar, topluma da zarar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.